Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağda abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, modellerimi sırayla görmek isterseniz eğer hemen buradaki Hobilaryum tüm anlatımlı modeller linkine tıkladığınızda sırasıyla hepsini göreceksiniz. Evet, bugün yine kırmızı bir rengim var. Kırmızıyı seviyorum. Yine bir motif örneği göstereceğim sizlere. Ee, üç milimetre, beş numara üç milimetrelik bir tığ kullanıyorum bunun için. Başlayalım isterseniz. Altıgen bir motif. Yine birleştirerek bununla istediğiniz, e, ürünleri yapabilirsiniz. sekiz tane zincir, dokuz tane pardon, dokuz tane zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimizi çektik. İlk zincire giriyoruz, birleştiriyoruz burayı. Sonra bir zincir çektim. Bu halkanın içine arkadaşlar sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, on sekiz tane sık iğne yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Evet. Şimdi geliyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerinden birleştiriyoruz. Şu ipimizi de buraya kadar sık iğnelerin arasında gizledim. Buradan bunu keselim. Şimdi buradan ne yapıyoruz? beş tane zincir çekiyoruz. Önce bir tane sık iğne yapalım. Pardon, şöyle bir zincir çektim. Aynı yere batarak bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki atlayıp üçüncü yuvaya tekrar bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki, üç. Üçüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Üçüncüye bir sık iğne. Böyle, e, halkalar oluşturuyoruz.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç dediğimizde buradaki ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine gelmiş oluyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane halka oluşturduk. Evet, şimdi bu halkaların üzerine yedişer tane sık iğne yapıyoruz. Direkt boşluğun içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonrakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğerine giriyorum. Aynı şekilde arkadaşlar yedişer tane sık iğne yaparak buraya kadar gelelim şimdi. Evet, başlangıca kadar geldik. Şimdi burada ilk yaptığımız sık iğneyi şöyle birleştiriyoruz. Sonra tekrar e, dokuz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane arkadaşlar, pardon dokuz tane değil, özür diliyorum. sekiz tane zincir çekiyoruz ve şu aralara giriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Diğer araya giriyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğerine giriyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde sekiz zincir çekiyoruz. Buralara batarak şimdi buraya kadar tekrar gelelim. Geldim sona, son sekiz zincirimi çektim. Şimdi ilk yaptığımız yine sık iğnenin üzerine batarak birleştiriyoruz. Bu oluşturduğumuz boşluğun içine giriyoruz. sekiz zincir çektiğimiz boşluğun içine tekrar sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet. Buraya kadar on bir tane sık iğne yaptım. Diğer boşluğa giriyoruz şimdi tekrar. on bir tane de buraya yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet, son boşluklarımızı da bu şekilde dolduralım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Her boşluğa on bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, burayı da tamamladık. Bakın böyle bile tek başına bir motif gibi oluyor aslında. Şimdi son sık iğneye geldim. Buraya birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan ipimizi yürütüyoruz. Şöyle ilk trabzan, ilk sık iğneden giriyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, buraya kadar yürüttüm. Buradan üç tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Hemen yanındaki, e, yuvaya bir tane ikili trabzan. Hemen yanındaki yuvaya tekrar bir tane ikili trabzan. üç tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doluyorum. Şimdi bakın şuraya değil bunun altındaki şu boşluğa alttan doğru giriyoruz. Şu sık iğnenin altından doğru giriyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki defa çekiyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde üstte duracak. Şimdi tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir kez doladım. Şuradan sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye giriyoruz. İkili trabzan. bir, hemen yanındakine iki, hemen yanındakine üç. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı doladım. Şu alttaki sık iğnenin altından doğru tığımızı geçiriyoruz. Şöyle tutabilirsiniz, daha rahat olur. İlmeğimi çektim. bir, iki, üçte çıkarak bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Buradan ilk yuvadan bir, iki, üç, dört, beşinciye kadar, pardon. bir, iki, üç, dört, beşinci. <laughs> Batamadım beşinciye yine. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bu sefer girdim. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, sırayla her birine batarak, yani şuranın orta kısmına diyelim, ortasına denk gelecek şekilde üç tane trabzan yapmamız lazım. Şimdi beş zincir, bir doladım. Buranın altından giriyorum. Bir tane üçlü trabzan. Şöyle ayrı duruyor bakın buradan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Geliyoruz yine beşinciye, denemeyeceğim şimdi. üç tane trabzan yapıyoruz ve başlangıç noktasına kadar geliyoruz. Evet, geldim başlangıç noktasına kadar. Şimdi son beş tane zincirimi çektim. İlk yaptığımız buradaki zincirin tepesine batıyoruz. Birleştiriyoruz. Hemen buradan bir, iki, üç tane zincirle yukarıya çıkıyoruz. Bu alttaki üç trabzanın üzerine üç tane trabzanımız olacak. Şimdi birinciyi yapmış olduk. Bir sonrakine girdim, ikili trabzan. Bir sonrakine girdim, tekrar ikili trabzan. üç tane trabzan yaptık. Boşluğa geliyoruz. Boşluğun içine de iki tane trabzan yapıyoruz. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum tekrar. Şimdi şurada yaptığımız gibi tığımızı bir kez doladık. Buradaki trabzanımıza yine alttan girerek batıyoruz arkadaşlar böyle. Yani tepesine değil, altından doğru giriyoruz. Şöyle göstereyim, bakın şöyle. Bir tane buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tığımızı bir doladık. Buradaki boşluğa, sıradaki boşluğa giriyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç trabzanın üzerine üç tane trabzan yapıyoruz. Tekrar boşluğa geliyoruz. iki tane de buraya yapıyoruz. bir ve iki. yedi tane trabzan yapmış oluyoruz. üç trabzanın üzerine. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Evet, aynı şekilde şimdi diğerini de yapalım. Önce boşluğa giriyoruz. bir, Tekrar boşluğa iki, şimdi üç tane trabzan üzerine üç tane de buraya yapıyoruz. beş tane trabzan oldu. altı ve yediyi de diğer taraftaki boşluğa yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve yine sıradaki şu trabzanımızın altından doğru alıyoruz. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir, pardon dört, beş tane zincir. Geliyoruz buraya da yedi tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra no-, e, sıranın sonuna kadar örmeye devam ediyoruz. Evet, şurayı da tamamlayalım. Bakın böyle kabartmalı bir desen şeklinde duruyor. Şimdi gelelim böyle başlangıç noktasına kadar örelim. Evet, geldim başlangıç noktasına bakın. Şimdi sonda boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Buradaki üç trabzan üzerinden başlamıştık. İki tane trabzan yapıyoruz ve yine ilk zincirin tam tepesine batarak birleştiriyoruz ve tekrar aynı şekilde yukarı çıkıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki yuvaya giriyoruz. İkili trabzan. Zincirle birlikte iki oldu. Sırayla devam ediyoruz şimdi. üç, dört, beş. Tekrar boşluğa geliyoruz. iki tane de boşluğa yapıyoruz. Evet, şimdi burayı saymayalım çünkü dönüşte tamamlayacağız. Bakın buranın üstü boş kaldı. Şimdi dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört zincir. Burayı aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Altından doğru giriyorum. Şöyle tutalım daha rahat örelim. Evet. Tekrar bir, iki, üç, dört. Yine boşluklara iki tane yapıyoruz. Boşluğun içine batarak iki tane. Şimdi burada iki, dört, altı, yedi tane trabzanımız vardı. Yine yedi tane trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane de buraya yaptık. dokuz. iki tane de buradaki boşluğa yapıyoruz. on bir. Evet, on bir tane trabzan yapıyoruz bu sırada her tepede. dört zincir çekiyoruz.
Sonra sıradaki şu trabzanı yine aynı şekilde alttan batarak alıyoruz ve aynı şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir sıra daha yapacağız. Oradaki, orada da tek değişikliğimiz şuradaki zincirin üç zincir olması. Orada üç tane zincir yapıyoruz. iki sıra öreceğim, döneceğim ben şimdi aynı örgüyü. Ee, sadece zincir sayısı farklı. Şurada üç tane zincire düşüreceğiz. Ve burada da yine ikişer tane kenardaki boşluklardan artırarak öreceğiz. Evet. Dediğim gibi tamamladım arkadaşlar. Şimdi o sıradan sonra bir sıra daha yaptık. Şurayı düzeltelim. Ben ilerlemişim. Evet, şurayı düzelttim arkadaşlar. İlerlemişim. Şimdi anlatacağım. Burayı tamamladım. Önce üç tane trabzan, sonra yedi tane trabzan, sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on bir trabzan yaptım. Bu sırayı tamamladım gösterdiğim şekilde. Şimdi bunun üzerine isterseniz bir iki sıra daha gidebiliyorsunuz. Aradaki şuradaki zincirleri iki bir şeklinde azaltabilirsiniz büyütmek için. Onun için söylüyorum bunu. Şimdi bunun üzerinden ben motifi kapatacağım. Ee, bu sırayı tamamladım. Geldim, birleştirdim. Şöyle yine ilk yuvanın üzerinden birleştirelim. Kar tanesi gibi oldu. Şuralarını da bu şekilde yapmamın sebebi böyle kabarıklığın oluşması. Aslında direkt trabzanların tepesine batarak da yapabilirsiniz ama böyle daha güzel gösteriyor. Dediğim gibi bakın burayı bir, iki, üç tane yaptık. dört ve beş yapılabilir. Şuradaki zincirleri e, üçe düşürdük en son biz. ikiye bire düşürülerek burası biraz daha genişletilebilir arkadaşlar. Şimdi son sırayı yapacağım ben buradan. Şöyle birleştirdiğimiz noktadan az önceki sıra daha dedim ama ikinci sırayı bu şekilde yapıyoruz yani. üç tane zincir çekiyorum. Yine hemen sıradaki trabzanın üzerinden başladım trabzanlarımı yapmaya. Boşluğa kadar geliyoruz. Boşluğa da iki tane trabzan yapıyoruz. Evet, boşluğa geldim. bir, iki. Şimdi şurada herhangi bir işlem yapmıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Yine bakın boşluğa batıyorum. iki tane trabzan yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Her bir trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. İki tane burada yaptık. Şimdi üçüncüyü yaptık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç buraya kadar iki tane de boşluğa yapıyoruz. on dört, on beş. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. on beş tane de buraya yapıyoruz. Aynen iki tane boşluklara yapıyoruz. Önce sonra on beş tane trabzan yapıyoruz. Geliyoruz başlangıç noktasına kadar. Şimdi tamamlayıp dönüyorum. Evet, bakın sona geldim arkadaşlar. Buralarda dörder zincir çektik. Trabzanları yaptık. Ve yine ilk başladığımız noktaya geliyoruz. Bu şekilde birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekerek, e, ipimi kesiyorum. Şöyle bir motifimiz oluyor. Şimdi şu iplerimizi tabii arkadan biraz daha ince bir tığ alarak trabzanların arasından yürütüyorum. Evet. Tekrar keselim. Şöyle hafif bir buharlı ütü gerekiyor buna. Bakın şuradaki yaprakların güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar hoş durdu. Böyle kabartmalı bir desen oldu. Şimdi bunun, e, diğer motiflerini yaptığınızda bakın buralardan birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Etrafına birinci köşemiz, ikinci köşemiz, üçüncü köşe, dört, beş, altı tane köşemiz var. altı tane köşeli motif yapabilirsiniz. Buralardan da trabzanların üzerinden ve şuradaki boşluklardan her bir motifi birleştirdiğinizde buradaki birleşimler tabii daha güzel olacaktır. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.